Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün Minecraft'ın 23. bölümüyle karşınızdayım. Biraz Minecraft aksadı arkadaşlar. Birkaç gün video gelemedi fakat hiç aldırış etmeyin. Bundan sonra her gün 16.15'te Minecraft gelmeye devam edecek. Arada entertainment'lar da gelecek. Böyle eğlenceli değişik videolar, onları da göreceksiniz kanalda. Minecraft'ın daha uzun videolarının gelmesini istiyorsanız sizden bu videoya 10.000 like bekliyorum. Eğer 10.000 like yapıştırırsanız 30 dakikalık videolara çıkarız. Onu da söyleyeyim, o yüzden herkes like'a abansın. Like'ınızı atın gençler. Ve bu bölümde yine efsane şeyler yaptık. İzleyin görün derim. Baya güzel oldu. Oyunun en güçlüsü ve en zengini şu an muhtemelen benim. Evet arkadaşlar, şimdi Minecraft'ta neler mi yapacağız? Baya bir şey yapacağız arkadaşlar. Sebebi de şudur ki Alias'ı bir türlü öldüremiyoruz. Alias çünkü kılıcına her şeyi basmış arkadaşlar. Bizim de kılıcımıza artık her şeyi basmamızın zamanı geldi. Kırılmazlık 3'üm var. Alevden çevre 2'm var. Tamirim var ve keskinlik 5'im var. Lan oğlum Carlos, oğlum ne yapıyorsun lan? Adama bak, beni yakıyor. Aslanım biz yanmayız öyle. Şuna bak. Lavını yok edeyim de boşuna lavın gitsin. Oha, siz bu kadar lavı nereden buldunuz?
İki tane lavım var.
Ha, bir tanesi gitti.
Lan hayır ya Alias sokacağım ama oğlum. İkide bir lavımı kapatıp.
Alias'ı öldürelim oğlum. Alias'ı öldürelim ya.
Hadi öldürelim.
Alias çok güçlü moruk. Her şeyi basmış.
Bak öl.
Oğlum adamlarda dikenler de var. Vurunca dayak yiyorum. Evime girme lan. Girmek yasak. Mülke girmek de bak bu şok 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 zaten girebilirsin. Kamu malı. Tamam abi.
Bak.
Oğlum ben vuruyorum adam gidiyor öteye uçuyor.
Tamam abi.
Dikkat! Bu seri hiçbir Minecraft serilerine benzemez. Pavyon, kumarhane, gece kulübü, otele kız atma gibi fantaziler içerir. Sucuk kanalı ile karıştırmayın. Çünkü ben YBJ, psikopat, ruh hastası ve şerefsizim ama dürüstüm. Beni örnek almayın.
Ben şimdi arkadaşlar çok servetim var biliyorsunuz. Çok zenginim. Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Ben vallahi Garloş'a destek çıkacağım. Alias'ı keseceğim abi. Çok fazla altın elması var bir de bunun. Gitmiş altın elma kasmış. Şuna bak. Ulan oğlum oy.
Öleceğim, Kur'an çarpsın öleceğim. Bir dakika bir dakika.
Ölecek mi?
Evet.
Tamam ben öldürmeyeceğim abi. Bu 45 zümrüt çünkü veremem. Veremem. Gençler uyuyalım. Evet arkadaşlar, burada ben gelin size servetimi göstereyim. Şöyle hemen inelim arkadaşlar. Hayvan gibi servetim oldu arkadaşlar. Bayağı bir artık zenginim. Bunlarla gideyim. Zenginliğimi birazcık artık şeye de kanıtlayayım. Yani millete de kanıtlayayım. Şimdi siz görüyorsunuz bu adam zengin, okey. Zenginiz baba. Bayağı bir zenginiz. Şu an sunucudaki en zengin benimdir muhtemelen. Şimdi abi ne yapıyorum bu zümrütlerle biliyor musunuz mu? Artık kılıcımı çok güçlendirmem lazım. Hayvan gibi zümrüt aldım. İnşallah levelim de yeter. Level'ımın da artması lazım artık. Şimdi gidip bir de kitap alayım. Benim şu evimde bayağı bir kitabım vardı. 58 tane kitabım var ve buradan arkadaşlar 4-5 tane kitap aldım. Anayasamız da burada. Gidiyorum abi. Bakayım oyundaki Lagımız da düzelmiş. Lag vardı az önce arkadaşlar. Düzelmiş. Şimdi kılıcıma savurma 2 basmam lazım. Ama kedi. Abi kediyi ben sahiplenmek istiyorum da şu an şeyim yok. İsim etiketim yok. O yüzden onu öldürebilirim. Neyse. Gidelim arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde şuradan. Burada savurma 2 vardı. Nerede savurma 2? Ganimet 3 var. Bak ganimet 3 lazım bize. Ganimet 3'ü aldım. Okey. Onun haricinde süpürücü kenar 3. Bunu da aldım abi. Ve burada arkadaşlar savurma 1 var. Bundan 1 ve ikinciyi aldım arkadaşlar. Evet. Şu an her şeyi yaptım. Bunlar bize lazım. Bunlarla birlikte çok güçlü bir adam olacağız arkadaşlar. Çok güçlü bir adam olacağız. Gidelim hemen. Bak kedi buralarda dolaşıyor. Onu keseceğim sonra görecek ebesini. Gidiyorum abi. Savurma 1 ile savurma 1'i birleştirip savurma 2 yapıyorum. Ve kılıcıma savurma 2 basıyorum. 18 istiyor. Oha bir dakika. Süpürücü kenar 3 mü bassam, ganimet 3 mü bassam? Oo ganimet 3. Oha bu daha fazla istiyormuş ki. Abi süpürücü kenar 3. Bu da abi çok istiyor. Savurmayı mı bassam ya? Aynen savurmaya basıyorum gençler. Yani süpürücü kenarı basmam kaç istiyor? 37. Bir dakika. Bir dakika, 37 istiyorsa nasıl diğerkini basacağız? Bir dakika, ganimet 3'ü basmak. Ala sen nasıl bastın lan kılıcını o zaman hepsini?
Ne?
Oğlum bak kılıcıma şu an bunları bastım ya. Bir tane basmam 37 level istiyor.
Tamam.
Nasıl ondan sonra ganimet 3'ü basacağım?
Bas bir abi önce sen.
Oğlum basamıyorum ki, 37 level istiyor ilkine. Tamam hadi 37 level kasayım bugün. Gideyim nedir abi, hayvan gibi level kasayım. Tamam gidiyorum abi. 37 level bak arkadaşlar, biz videoya girmeden önce ne yaptık biliyorsunuz mu? Alias'ta konuştuk, dedik ki bütün büyüleri basabiliyoruz mu dedim. Basabiliyoruz dedi. Şimdi gidip 37 level oluyorum arkadaşlar, tamam mı? Gidip 37 level olacağım kuvars kazarak. Çünkü başka türlü şu aslında zümrüt kasarak da level atlayabilirim de 37 level olamam abi. 37 level olabilir miyim ki? Alias hacı.
Efendim abi.
Odunun var mı odunun?
Odun bende var.
Bana ne kadara satarsın odun? Bayağı bir odun vermen lazım.
O zaman sana şöyle yapayım. Stack başı 2 zümrüt.
Stek başı 2 zümrüt. Tamam. O zaman bir siteye hayvan gibi vermen lazım değil mi?
Evet, hayvan gibi vermem gerekiyor.
Tamam ben senden bir site alıyorum o zaman. Gel. Zenginliğin gözü kör olsun. Gel.
Tamam.
Evine geliyorum abi. Evine geliyorum. Arkadaşlar zenginlik böyle bir şey. Kuvarslardan kasılacağım ama köylülerden kasılırım. Daha iyi. Geldim abi adamın evine.
2, 4. Tamam bak şimdi. Hesap yapıyoruz, tamam mı?
Ben sana abi bak 64'lük veriyorum. Hatta istersen bir 64'lük daha vereyim. Al bana ver. Hayvan gibi ver. Stek başına 2 zümrüt dedin. O kadar şeyin var mı ağacın?
Dur bakacağız şimdi bak. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34. Tamam mı?
Oha 34.
4. Yani şimdi burası 34 zümrüt oldu.
Oha. Oha o zaman bana daha çok vereceksin.
Evet, sana daha çok vereceğim.
Ben 2 stek verdim. Tamam moruk, bitince getir bana. <laughs> 34. Ben 2 stek verdim sana. Oha çok zengin olacağım. Çok iyi baba.
Ama bir dakika.
<laughs>
Ben zaten bu odunlardan zümrüt kasabilirdim. Çok aza verdim lan. Kafamı sikeyim o. <laughs>
Anlaştık bir kere, 2 tane attım stek sana. <laughs>
Arkadaşlar dolandırıldım ya.
Lan ya abi sanki taş satıyor. Oğlum hayvan gibi odun sattı. Tamam abi. O kadar çok şey sattı ki. Burada benim bir de 20 zümrütüm daha vardı. Onları da alayım. Bir dakika abi. Bunları şimdi bir üstümü de boşaltayım. Ben böyle kasılayım hem de level kasayım abi. Arkadaşlar ben birazcık da kuvars kasacağım. O arada Alias bana şeylerimi ayarlayacak. Neydi onun adı? Odunlarımı ayarlayacak. Odunlarımı ayarlayınca gidince bir de orada okçuları biraz ayarlayacak arkadaşlar. Oraya gideceğim. Ondan sonra level'ımı da biraz da orada kasılacağım. 37 level kasmak bayağı bir zor. Bizim acil gidip level XP kasma farmı yapmamız lazım. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Şurada varmış aslında. Şuradan atlıyorum ben zaten. Bizde şey var. Buralardan kasılayım abi. Madene de gideceğim. Böyle bayağı bir level kasılacağım arkadaşlar. Kasılmam lazım. 37 level'a kadar böyle akacağız. Ondan sonrası da zaten köylülerden kasılırım. Şurada da varmış. Abi her yerde kuvars var. Çok rahat bir şekilde böyle level'ımızı kasarız. Gast var. Anasını satayım.
YBJ bana ne diyorlar biliyor musun?
Ne diyorlar abi?
My name is Mundar.
Mundar mı olmuşsun?
Hayır, mundar ettiğim için öyle diyorlar. <laughs>
Ha, ben de mundar olduğun için zannettim moruk.
Ya öyle bir şey yok.
Beni yanlış anlama. Yani senin hakkında böyle düşündüğümden değil. Ama bir an mundar olmuşsun hissi daha yakın geldi.
Alias ben yatıyorum. YBJ nedir de sen çık istiyorsan.
Yatın abi.
Tamam.
Ben de orada level kasılıyorum.
Ya.
Evet, ben köye gidiyorum arkadaşlar. Üstümdeki şu kuvarsları da yaksam mı, ne yapsam? Bunları blok haline mi getirsem? Aslında bunları zaten çoğunu toplamamışım bile. Bunları topladığım kadarını en azından kuvars bloğu yapayım. Geri kalanını da zaten çöpe atarım anasını satayım. Şimdi 33 level'ın üstüne arkadaşlar benim 4 level'a daha ihtiyacım var. Orada Alias da buradaki şeyleri ayarlamış. Şeyleri getirdim mi?
Gel abi burada.
Ladinleri getirdim mi, ladinleri?
Evet buraya koydum. Bir de 4 tane eksik çünkü burada sandık yaptım.
Oha.
Sandık için 4 tane eksik haberin olsun.
Tamam yeter yeter moruk. Zaten ben seni şu an fena tokatladım.
Evet arkadaşlar tokatlandık ya.
Fena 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 kazıklandın. Bütün hepsini getirdin mi? Ne yaptın?
Bütün hepsini getirdim aynen. Çoğunu aldım ben tekrar kasılmam gerekecek bakın.
Oğlum tekrar kasılacaksın artık. Yapacak bir şey yok. Ben bayağı zengin oldum bu şekilde ya. Oğlum bu nedir ya? Fena tokatladım adam arkadaşlar. Bu arada 37 level olabilir miyim? Artık level almak da bayağı bir zor. Bakıyorum. Level almak çok zor arkadaşlar. Cidden 30'dan sonra level almak imkansıza yakın oluyor. 35 olduk.
İmkansız mıymış?
Ya imkansız değil de abi 37 zor. Onun haricinde bak şöyle de bir şey var Garloş. 37'den sonra bir büyü daha basmam gerekecek.
Ha.
Aynen.
70 falan mı isteyecek benden?
Aynen.
Onu soruyorum. O kadar level
Hı hı.
Yok ya.
yapamam.
Yaparsın ya. Bir sürü şey yaptım ben sana.
Level kasma farmı olsa yapılır okey. Ama diğer türlü...
Şu an zaten olduğun yer level kasma farmı gibi bir şey yok orası.
Hayır abi, level kasma farmı ben şeyden bahsediyorum. Bu Enderman farmı var ya. Oradan mesela deli kasılıyor.
Hmm.
Bakıyorum abi çok az kaldı.
On...
37 level olacağım. Hemen abi 37 level'ımı bir olayım. Zaten deli gibi de zümrüt zengini oldum. Heh, 37 level oldum ben abi. Şimdi abi harbiden o meraklı soruyu bir bakalım. Harbiden olacak mı? Gidiyorum, neyi alıyordum? Süpürücü kenar 3'ü mü? Aynen.
Evet.
Süpürücü kenar 3'ümü aldım. Kılıcıma geliyorum. Süpürücü kenar 3. 37 level'a bastım. Tamam. Ben diyorum ki Ganimet 3 basılmaz buna abi. Ganimet 3 basılmaz. Ala sen ne diyorsun? Basılır mı diyorsun?
Basılır abi.
Bakalım, ben inanmıyorum abi. Bak her bok var. Kırılmaz güç, alevden çeyrek 2, tamir, keskinlik 5, savurma 2, süpürücü kenar 3 ve ganimet. Bak Direkt çok pahalı diyor Alias. Direkt basılmıyor. Öyle bir şey yok.
Çok çok pahalı mı diyor?
Evet, direkt çok pahalı diyor. Basmıyor.
Bak benim kılıcıma o zaman.
At kılıcını.
Gel.
Gerçekten merak ediyorum. Nasıl oldu olabilir böyle bir şey? At. Neredesin?
Arkandan geliyorum.
At bakayım bana. Çok merak ediyorum.
Al.
Nasıl olabilir böyle bir şey? Acaba kırılmazlığım falan mı yok? At. Bakıyorum abi.
Bir tane büyük farkınız vardır abi.
Bakıyorum abi, bir dakika. Kırılmaz güç. Alevden çehre 2. Tamir. Keskinlik savurma 2. Süpürge 3. Bende ne var? Bir dakika. Bende ne fazla var?
Fazla mı var?
Bir dakika abi, kılıçlarımızın arasındaki farkı anlamaya çalışıyorum. Sen nasıl? Bir dakika, sen ne basmışsın? Sen ganimet 3 basmamışsın ki.
Harbi mi?
Lan oğlum ben de diyorum anasını satayım.
<laughs>
Nasıl basabiliyor bu çocuk ya?
Bir dakika basmayı deneyeceğim. Bir dakika bir dakika. Çok.
Basmayı dene.
Atsana bana. Atsana ganimet şu.
Al ganimet 3. Al basmayı dene.
Kitap tutar mısın?
37 level istiyordu ki, al al.
Tabii gerek yok.
Git bak.
Kitap kitap kitap.
Attım ya oğlum sana.
Hayır, normal kitap.
Normal kitap ne alakası var oğlum? Kitap verdim ya sana işte.
Ha, çok pahalı diyor.
Ganimet 3 verdim. <laughs> Ben de diyorum bu nasıl olabilir ya?
Evet arkadaşlar, olmuyor.
Ganimet 3'ü o yüzden basamıyorum dedim. At bana ganimet 3'ümü. Ben onu başka bir kılıca basarım. Neye bastın lan? Bir şeye bastın zannettim.
Bir şey var.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ganimet 3'ü bu arada istersen Garloş satarım sana.
Bende de var.
Var mı?
Var.
Bu ne yapacağım abi? Şu an ganimet 3'ü basamıyorum bir şeye. Bu arada şu an çok güçlüyüm. Şu an deli gibi güçlüyüm abi.
Sen daha kılıç yaparsın. O şekilde kullanırsın.
Bu arada şu an level kasılıp bütün zırhıma dikenleri 3 basabilirim aslında. Çok efsane olur ama onu da bu videoda yapmayayım. Can sıkıntısı olur yani. Bayağı bir sıkılırsınız arkadaşlar. Level kasılmam lazım. Onu da başka bölümde level kasılırız ve yaparız. Ben şimdi benim odunlarım zaten orada. Şuradan bir gideyim bakayım. Odunlarımı kullanmıyorsun değil mi Alias?
Hayır.
Tamam lan, biraz kullan ama çok da abartma. Bayağı seni tokatladım çünkü.
Tamam.
Arkadaşlar gidelim. Şuradan zümrütlerimizi alalım. Ledinlerimiz kalsın. Keskinlik ikiler benim değil. Ganimet benim. Şu ledinlerim de burada kalsın. Buradan kimse inşallah çalmaz. Şunu at. Şu kuvars bloklarını da at. Aslında kuvars bloklarıyla şu Ağrı Dağı'na yapsak nasıl olur?
Kötü olur.
Olmaz mı? Benzemez mi?
Hı hı. Yok.
Ama beyaz blok abi.
Ama kar lazım ya.
Kar da lazım. Karı da ekleriz de kuvarslarla da destekleriz. Bayağı bir kuvarsımız var.
Tamam öyle yapalım.
Bayağı bir kuvarsımız var abi.
Tamam,
O kadar kar şeyini, topunu bulamayız ki.
tamam öyle yapalım o zaman.
Aynen. Ben elimden artan zümrütleri arkadaşlar geliyorum buraya koyuyorum. Tamam mı? Bayağı bir zümrütüm arttı. Daha da zümrütüm olur. Ondan yana sıkıntımız yok. Ganimet 3'ü de şu anlık şuraya koydum. Şu an kılıcım çok güçlü. Kılıcımın tek eksiği ganimet 3 arkadaşlar. Tek eksiği ganimet 3. Bir şey basamıyorum yani. Bir şey yok. Bir şey eksik arkadaşlar. Ganimet 3'üm yok. Ya ganimet 3'ü aslında çok önemli bir şey. Yani süpürücü kenar yerine ya da savurma yerine ganimet basabilirdik ama yapamadık. Şimdi neyse. Garloş.
Efendim.
Şimdi ne kadar servetin var abi senin?
Benim servetim ne kadar? Bakıyorum şimdi bir dakika. Bakayım ne kadar servetim var. Benim 88 blok zümrütüm var. Ve 27 tane de elmasım var.
88 blok zümrüt bloğun var.
Evet.
88. Tamam, bende ne kadar var lan? Ben de merak ettim. Dur. Bir dakika, ben kendimdekini unuttum anasını satayım ya. Cidden unuttum arkadaşlar. Bir dakika. Bende daha fazla var <laughs> abi. Ben zenginim şu an ya. Garloş'tan çok çok daha fazla zenginim. Güzel.
Hacım sen benim kadar kumar oynamadın yani. Ben çok harcadım.
Moruk ben oynadım da ben kumarda kazandım, öyle söyleyeyim sana.
Yedim içtim yani. Ben senin servetinin iki katı harcamışımdır ya.
Tamam, harcamış olabilirsin kardeşim. Sonuçta en zengin kim? Mesele o. Bu arada Garloş, buradaki villayı yıkıp ne yapacağım bu arada biliyor musun buraya?
Hangi villayı?
Bak burada yanında senin akvaryumunun yanında bok gibi şey, çok güzel bir villa var ya.
Ha.
Bu arsa benim ya.
Ha.
Yapılabilecek en boktan yapıyı yapacağım. Ve sen de burayı satın almak için.
Niye?
Abi niye? Pislik olsun. <laughs>
Ben niye satın alayım ki orayı? Mal mıyım oğlum ben?
Çünkü onu yıkmak isteyeceksin. Yani akvaryumunun yanında, jandarmanın yanında, caminin yanında, evinin yanında bu kadar boktan bir yapının olmamasını isteyeceksin. Anladın mı demek istediğimi?
Ya hiç de umurumda olmaz. Yap
Ha yani ben bu villayı yıkıp iğrenç bir yapı yapsam sen ona hiçbir şey demeyeceksin.
demeyeceğim.
O zaman ben bunu yıkmaya gerek yok arkadaşlar. Saçma sapan yine de şunun üstüne bir şeyler yapayım. Garloş da burayı satın alıp onları düzeltmek istesin mesela. Oğlum ben burayı sana satmam lazım çünkü benim buna ihtiyacım yok bu villaya.
Hacı gel 3 zümrüt 3 blok 3 stek zümrüte gel kumar oynayalım.
Hayır, kumar oynamayacağım abi. 3 stack zümrüt burayı çok az. Yani 4 stack versen kurtarır belki. Satarım sana burayı.
Yok hacı. Şu an ihtiyacım yok. Belki kumarda kırsan satarsın.
Alias sen satın almak ister misin 4 stack?
Şu an içine bir baktım da ben burayı almak istiyorum.
Ha. Harbi mi lan?
Aynen.
Tamam lan, burayı sana satayım. Ben burayı istemiyorum çünkü. Hem Garloş'a ibnelik yaparsın Enes, bak sana tavsiyem ne biliyor musun?
Kaç sitesi?
Burayı satın al, tamam mı?
Hı hı.
Şu bunun evin üstüne çık. Git bir dakika lan, kim vurdu lan bana? Oğlum gel Garloş'u öldürelim.
Garloş vurdu. Ben de ona vurdum.
Parasını da verelim.
Gel gel.
Parasını verelim.
Aynen öyle gel.
<laughs> Aynen. Gel lan buraya.
Aynen aynen.
<laughs> Kaç. Vur, bende savurma var bir de, bak bak vuruyorum uçuyor.
Veririz zaten. Zenginiz zaten abi, gel veririz.
Aynen aynen aynen, zenginiz, veririz. Bu ne yapıyor? Kaçtı falan mı zannediyor moruk? Nerede bu?
Vur bana.
Dur, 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 dur. Oğlum dur dur öleceğim.
Moruk öldürelim, parasını verelim.
Gerizekalı mısınız?
Oğlum zaten.
29 level'ım var.
Ha 29 level'ı varmış moruk.
Pardon.
Yine de öldürelim.
Umurumuzda mı peki?
Umurumuzda mı? Hayır.
Hayır hayır.
Ok atalım moruk, aynen.
Oğlum 20.
Öldür öldür öldür.
Aa vurdum. Öldürelim keke. Parasını vereceğiz sonuçta.
Evet.
45
Hayır abi.
Diyor ya hiç ölmedim diye, hiç ölmedim diye. Gelsin bakalım bir.
<laughs> Vuruyorum moruk.
Dur oğlum öleceğim.
Güzel.
Bak 29 level'ım var. Boşu boşuna.
Gidip kasarsın abi.
Aynen öyle. Bak sunucudan çıkmak yasak. Ona da yasak
Sunucudan.
Ya ne var lan?
getirelim.
Daha demin çıkmadın mı sen? Gerizekalı öldürüyordum seni.
Oğlum kaçıyor bu baya baya.
Yo. Öldür. Bekle bekle. Sen sakin ol. Ya, onu öldür.
Oğlum bunu öldürelim.
Bak seni savuracağım şimdi ona. Bekle. Koş koş koş.
Aynen aynen, çok mantıklı bir hareketmiş lan. Ama bir dakika, benim de canım az. Neyse öldüremedik, Kiki kaçtı. Evet Garloş'u öldüremedik. Şimdi ev ticaretini yapalım. Garloş çünkü çok uzaklara kaçtı. Bizde de savurma var bakın arkadaşlar. Ben vurunca hayvan gibi savuruyorum. Bence savurma yerine keşke ganimet bassaydım ya. Vallahi boşuna savuruyor. Boşuna yanıyoruz anasını satayım. Evet. 4 stek zümrütü ver, burası senin olsun kardeşim. Tapu da benim üstüne veriyorum hemen direkt. Kardeş bir uzak dur kardeşim.
Tamam.
Ben burayı zaten kumarda kazandım. Bakıyorum abi. İkinci zümrütümü de aldım. Ondan sonra üçüncü, dördüncü zümrütümü de aldım. Tamam. Burası artık Alias. Ya Garloş sen böyle şekil
Tamam.
Lan oğlum.
yapıyorsun da ölmek mi istiyorsun kardeşim? Bak zenginiz artık, seni öldürür paranı da veririz yani. Bu kadar basit.
Tamam oğlum niye ikiniz de üstüme geliyorsunuz ki?
Çünkü öldürüp paranı verebileceğimizi gösteriyoruz sana. Ben şimdi abi zümrüt bloklarıyla bile bir ev yapabilecek... Ulan kim vurdu bunu?
Onunu satayım.
Oha nasıl vurdun lan?
Buradan bir vurdum.
Nasıl vurdun lan beni? Oğlum ben şu an var ya zümrüt bloklarıyla bile ev yaparım şu an. O derece zenginim. Hatta bir deneyelim. Kaç tane benim zümrüt bloğum var? Ona bakacağım şimdi. Bakıyorum abi. Zümrüt bloğu. 48 tane daha yaptım. Gelin gençler bakalım ne kadar zenginiz. Hep kazanıyorum abi. Hep kazanıyorum. Bakın şu an 264 yani 128 ve 130 150 tane zümrüt bloğum var. Oy. Arkadaşlar bu daha gün gelecek. Benim 150 tane netherite bloğum olacak. Ya.
Oha lan.
Alacak lan. Zengin olacağız oğlum.
İmkansız.
Ne imkansız? İmkansız diye bir şey yok. Sadece zaman alır. Öyle bir şey var.
Hayır öyle değil abi o. İmkansız. Dur, unuttum lan.
Lan oğlum o
<laughs> Neydi?
Ya Alaz.
şöyle. Zoru başarım, imkansız zaman alır.
Evet öyle.
Neyse çok da önemli değil. Evet hadi Ağrı Dağı'nı yapmaya başlayalım. Ben kuvars bloklarımı alıyorum. Kuvars bloklarımı yanıma alıyorum. Şu kuvars basamaklarımı da alıyorum abi. Benim bulduğum böyle değişik şeyleri alıyorum. Ağrı Dağı yapacağız arkadaşlar. Beyaz betonları da alıyorum. Bence Ağrı Dağı'nda beyaz beton da olur. Benim üstümde nerede bulduğum şeyler, kuvarslarımı alıp kuvarslarla kuvars bloğu yapayım ben abi.
Evet.
Sen de kar topladığın o karlar var ya, karlar.
Evet az, çok az var.
Onları al. Bende beyaz yün de var bu ara. Aynen beyaz yün de var birazcık. Buldum bütün kuvars. Beyazla her şeyi al. Böyle böyle dağlık bir tepe gibi dursun. Anladın mı orası? Ben hemen hızlı bir şekilde abi kuvars bloğu yapıyorum.
Tamam. Bende 1,5 stek kar var.
1,5 stek kar mı?
Bana da verin biraz.
Niye o kadar az var lan?
1,5 stek. Abi az bulduk yani, çok bulamadık.
Tamam abi hadi gidelim yapmaya başlayalım. Ağrı Dağı çok güzel olacak gençler. Ağrı Dağı biliyorsunuz ülkemizin en büyük dağı değil mi? En büyük dağ Ağrı Dağı değil mi?
Evet evet.
Evet.
En büyük dağı olduğu için abi biz de bu dağı yok edemedik. Bir kısmını Ağrı Dağı yapalım dedik. Ağrı Dağı'nı ilerleyen zamanlarda çıkmak ücretli falan olur. Garloş sen de gelip yardım etsene.
5137 metreymiş.
Ver bakayım.
Gel. Kuvarsın yok mu Garloş?
Yok, hiç yok.
Al.
Oha. Kuvarsın nasıl olmaz lan? Oğlum yani buraya yapıyoruz.
Nereye yapıyoruz?
Benim şu an bu şeylerin olduğu yere. De abi ben bu an kafama göre mi yapacağım abi? Gelsenize.
Geliyor.
Oğlum geliyoruz işte. Sakin ol.
Gelin abicim. Burası Ağrı Dağı olacak. Bu şekilde dolduracak mıyız böyle?
Hı hı.
Aa bunlar kar topu mu? Kar şey mi?
Aynen.
Bunun üstünde durduğumuzda batıyoruz mu?
Bilmiyorum. Bat.
Batması lazım.
Batmıyorum şu an. Tamam gençler doldurun
Ayakkabıyı çıkardım.
Koy biraz.
ya. Doldurabildiğiniz kadar doldurun. Şuralarda şöyle dursun.
Biraz da aşağı aksın böyle kar abi.
Aynen aşağı doğru biraz aksın şöyle. Aynen.
Ben şey yapayım bak, alın bunları tamam mı? Ben alttan şu yerin toprak kısmını yapayım ben. Hani yanında da yer var ya, güzel dursun diye.
Hadi sen gel yukarı kısımlara yardım et. Vallahi benim kafam çok çalışmıyor. Ağrı Dağı yapalım diyorum ama Ağrı Dağı nasıl yapacağımı kafam çok basmıyor. Yün bile koyacağım anasını satayım. Ağrı. Ağrı Dağı.
Koy koy.
Her şey bulunsun abi. Ha buraları da böyle yıkalım mı?
Aynen şey olsun böyle.
Biraz doğalımsı dursun.
Tamam.
Aynen şöyle doğalımsı dursun.
Benim elimdeki bloklar bitti.
Sen bana bana atsana blok.
Senin bloklar mı bitti? Biz burayı arkadaşlar her bölüm zaten sürekli kuvars kazmam gerekiyor benim. Hayvan gibi kuvarsım oluyor. Bu arada ben kuvars kazmak istesem bu bölüm çok kazardım ha. Çok fena kuvars kazdım. Ama envanterim dolu olduğu için kuvarslarım bitti. Yani almadım yani o kadar kuvars. Beyaz beton kullanınca nasıl durur bakayım. Bence dağda beyaz beton da olsun ya. Mantıklı olan o. Değil mi?
Olsun olsun. Aynen.
Olsun abi.
Biraz gri gibi duruyor sanki beyaz betonu.
Tamam dursun. Dağda bazen karlar o kadar uzun dururlar ki ne olurlar?
Ne olurlar?
Renk değiştirebilirler yani. Öyle bir şey de var yani.
Allah Allah.
Sen bilmiyor musun bilme?
Bana da versene, blok ver.
Oğlum bende blok çok yok ki. Al vereyim sana. Al. Senin yok mu yani?
Hayır yok.
Vay anasını satayım. Nasıl yardımcı olacağım bize abi bu şey Ağrı Dağı'nda? Ağrı Dağı birazcık yüksek bir yerde arkadaşlar. O yüzden biz de yüksek bir yeri Ağrı Dağı yapacağız. Burası bu arada çok güzel durması lazım. Yani özel olması lazım. Şöyle kar bloklarını arkadaşlar biz böyle bir sonraki bölümde kuvarslarla devam edelim yoksa illa da kar bloğu mu olsun? Onu yorumlar kısmına yazın. Ali sen ne yapıyorsun abi?
Yerin altını güzel yapıyorum abi. Siz üstü halledin ben.
Abi asıl üstte sana bize yardımcı olman lazım.
Şimdi bak alttan kötü gözükürken daha kötü olacak. Bak anlayacaksın, anlayacaksın sonra aynen.
Ha öyle mi diyorsun? Tamam abi, ben buraya elimdeki bütün blokları koyuyorum abi. Elimdeki bütün blokları koyarak kardeş buralar boşluk. Buraları biraz da toprakla doldurmamız lazım bence.
Dolduruyorum.
Doldur doldur, bak şurası full şey. Burasının kapanması lazım. Doldur doldur. Aynen buraları hepsini şeyle, kuvars bloklarıyla kapatamayız. Mantıksız durur. Bence güzel olmaya başlıyor gibi. Burası arkadaşlar ilerleyen zamanlarda bakıldığında çok güzel karlı böyle Ağrı Dağı diyeceğimiz bir yer olacak. Yani şu anlık biliyor mu bitti?
Benim yine bloğum bitti.
Al sana kuvars basamak vereyim Garloş.
Yes.
Aşağılara yap bunu.
Aşağılara.
Aşağılara koy yani, ne bileyim, birazcık daha yeni yeni karlanmaya başlamış gibi dursun. Aynen bak mantıklı. Bunlarla bayağı bir karlı gibi gözüküyor arkadaşlar. Yüksek bir yer ya hani. Biz bunu ayar çekeceğiz zaten. Şu an rastgele yaptım bayağı bir. Elimdeki bütün bloklar bitiyor. Çok fazla da bloğum yokmuş. Artık bir sonraki bölümlere bırakırız. Ondan yana sıkıntı yok da. Şu an uzaktan nasıl gözüküyor çok merak ediyorum. Abi şu an merak ediyorum ama bakamayacağım. Bakmam lazım. Şu an bir bakayım daha nasıl gözüküyor.
Benim bloklar yine bitti.
Benim de bloklar bitti hacı. Ağrı Dağı'nın tepesi. Ama şu an çok uzaktan bakmam lazım oraya ya. Ağrı Dağı'na bakmak için şöyle bir bakmam lazım abi. Ağrı Dağı'nı görebilmem için. Bakıyorum Ağrı Dağı'na. Gençler Ağrı Dağı aslında fena durmuyor gibi. Gençler.
Evet.
Hmm.
Şu an fena durmuyor. Yani Ağrı Dağı diyemeyiz tabii ki. Bunun daha da yükselmesi lazım. Daha da yükselince ne olur? Baktığımızda yüksek bir tepe deyip Ağrı Dağı diyebilmemiz lazım ve oraya güzel bir çıkış lazım. Bakın şu an gördüğünüz gibi Alias var gücüyle Ağrı Dağı'nı yapmaya çalışıyor. Bir sonraki bölümlerde geliştiririz arkadaşlar. Daha iyi olacağını düşünüyorum açıkçası. Neyse. Genel olarak da video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video gelmesi istiyorsanız like atmayı, yorum yazmayı, video abone olmayı unutmayın. Şuradan bir önceki Minecraft videomu gidip izleyebilirsiniz. İzlemediyseniz mutlaka gidin izleyin. Çünkü bende anlamı olan bir video. Ebrar'a ev yaptım. Hem de kafamdan uydurdum. 10 dakikada bence yapılmış en muhteşem ev. Buradan da bütün Minecraft serisini baştan aşağı gidip izleyebilirsiniz. Bence gidin izleyin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.